Evet arkadaşlar, Mercedesçi arkadaşımızın yanına geldik. Mercedes kaynıyor ya. Burada 2 TL'de bizim arkadaşımız yeri. Muzaffer Ustam kolay gelsin. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim.
Ustam bu motor nedir böyle ya?
Bunun zincirini değiştirdik abi.
Zinciri, buradaki zinciri. Opel'in zincirine benzemiyor değil mi?
Evet. Tabii bunu komple dağıtıyoruz kanter mantar şey.
Ama burayı komple söküyorsun bu komple.
Tabii buraya komple sökülüyor, şeyi komple sökülüyor, karter komple sökülüyor.
Bu, aynen bu şekilde.
Zincir ve paletler değişiyor. Bunun üstüne
Değil mi? Zincirler. Bundan şikayet neydi arabada?
ses var. İlk çalıştırmalarda şarap sesi var.
Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Mercedes'in motoru bu şekilde.
642.
Yani bayağı bir işçiliği de zor bunun. Değil mi ustam?
Evet.
Yani bayağı her yeri sökmüşsün. Maşallah güzel de temizliyorsun ha usta.
Çincik gibi olmazsa sıkıntı olur.
Kazıma şeyin de güzelmiş maşallah.